Selamlar millet, G T A beş playlist videolarımıza her zamanki gibi hoş geldiniz. Kapışıyoruz ekiple beraber bir face to face videosuna daha hoş geldiniz. Keşfeten denk geldiyseniz millet bir fırsat verin. Bu videoyu izleyin. Umarım keyif alırsınız. Eğlenceli anlar çekmeye çalışıyoruz. İyi seyirler, eğlenceler. Videoyla baş başa bırakıyorum.
Sarı. Bendeki sarı kardeşim.
Oğlum burası sıkıntı ha. Ananı sikeyim.
Sakın rampadan gitmeyin.
Lan!
Aa!
Bak uyarıyorum. Rampanın üzerinde uçmaya çalışmayın. Oyun yavaşlatıyor sizi. Tuzak var orada.
Allah Allah. Ben niye buradan geçemedim dingil gibi ya?
Sakın. Kim lan arkamdaki?
Ee, kırmızı başlıklı kız. Beni iyi dinle. Seninle bak birinciyle oynamayacağım. Seninle oynayacağım.
Hasta var. Hasta var, vurmayın.
Haberin olsun.
Sikerim hastayı da.
Hasta var dedi.
Seni de.
Yani ee, Hakan.
Efendim.
Sana bir şey demiyorum ben.
Sen geç. Geç sen.
Arkadaşlar ee, hasta var.
Bunlar geliyor ama farkındaysan.
Geç. Geç hocam.
Düşür onları, düşür düşür.
Aa aa aa.
Aa, ne oldu? Aa, aa, ne oldu?
Aa!
Oğlum gitmiyor lan, gitmiyor. Kafasını siktiğim.
Mu- Muhammed bile koydu ama gitmedi.
E hadi geç.
Kim o?
Geç.
Hakan'cığım sakın. O kadar geldim buraya kadar.
Ee, bunun sonucunda ben düşerim, sen düşmezsin.
Götüme vurma. Götüme vurma, götüme.
Siktir git.
Gerizekalı kendin de düştü.
Geç
Bekle, arabayı değiştirip
<laughs> Oğlum
hadi geç.
geliyorum. Bekle.
ben bu ben bu şeyi şey yaptım ya. Düşündüm. Enes sen neredesin?
Düşündü. Ben, sen, ben de seni şimdi düşüneceğim.
Bekle beni.
Gel buraya. Kaan sakın.
O ne?
Ananı avradını ay, yapma ne olursun.
Aa!
Aha.
Hakan.
Hakan ağzına sıçayım abi.
Vurma bana. Vurma bana.
Hakan. Hakan. Yapma.
Gel, geliş, gelişlere bak, gelişlere bak.
Eyvallah. Ya Olcan da geç.
Ha, bir şey diyeceğim. Hakan, Oğulcan götten gireyim ikinize de.
<laughs>
Hakan'a.
Ananı sikeyim, bu daha da beter bir şey. Ay böyle göt olursun işte. <laughs> Gördün?
Aa.
İkiz dingiller sizi.
Ama saçmalık ya.
Bence de.
Evet.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Madem onu koyuyorsun niye yavaşlatıcı koyuyorsun?
De, bir şey diyeceğim.
Ah.
Bir şey diyeceğim. İnsan olun, insan olun.
Dur valla.
İnsan olun bak sikerim.
Lan Oğulcan git artık.
Ya ama sen arka tekere bastın, hiç dönemedin.
Dur çık.
Bana ne diyor?
İşim seninle değil. Sen de.
Seni derdim ben de. Kim o arkadan
Ya
Hadi görüşürüz.
gelen?
amına koyayım ben böyle senaryonun ama ya.
<laughs> O kimdi orada duran?
Ya! Ben
Hı.
<laughs>
özellikle durdum.
Dur bir dakika Muhammed.
Amına kodum Batman'i.
Muhammed arkada kal ki ben seni geçirem. Ha dur.
O nasıl konuşma lan?
Oyun
A-
Öndeydin sen.
olsa da bir elleyi.
Ananı sikeyim ben böyle işin.
Şey Muhammed'e yol verin.
Haber?
Yol verin Muhammed'e. Muhammed'e yol verin. Lan.
Geçin beyler.
O bana çarpacak abi.
Ben de ona çarparım.
Ananı avradını sikeyim.
Tamam. Tamam lan. iki, iki ve bir mi?
Oğulcan yavaş.
O da olur.
Gel lan.
Hadi, hadi gel.
Şşt.
Hadi gel. Kaan, Kaan vur vur vur.
Gel buraya, buraya gel.
Kaan vur.
Tamamdır.
Muhammed gel. Muhammed.
Hayır hayır hayır.
Gel bir dakika. Seni destekleyeceğim. Bekle. Bekle.
Ben burada mıyım?
Gel.
Aa buradayım lan hala.
Henüz.
Aman. Aman. Aman.
Oğulcan bak yavaşla sonra
Oyun milyon verdi ben
Gel.
rokete bas, tamam mı?
Gel. Gel.
Bak.
Tamam.
Yol açın kardeşler.
Bir şey diyeceğim.
Yol açmayanı, yol açmayanı gondiklerim.
Sen sen niye şeysin? Sen niye şeysin?
Ah lan.
Yol açmayın. Ay yol açmayın daha doğrusu, yol açmayın diyorum.
Yol aç. Bir şey söyleyeceğim. Sırf öyle koruduğun için daha komik oluyor biliyor musun?
Allah belanı.
Oy, çok iyi.
Ah be ya. Ya amına.
Orada duracaktın.
Sen de düş.
Ay keşke durdursaydım. Ah.
Tamam. Ay, çekmem benim için daha iyi.
Oğlum artık bir salın da geçelim.
Allah belanı.
Ah be, ulaşamadım.
Ay senin vereceğin hızı ulan, insan yere hız işareti koyar da ona göre dönerim ya.
Aa, dur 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 dur. Vallahi son dakika frene bastım. Sen de Allah'a emanet ol.
Basamıyorum ya amına koyayım.
Aa dur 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 dur.
Tamam Barış, yeter. Çok uğraştığımı düşünüyorum. Barış.
Oğlum adamı şey yapmayın ki
Barış.
Barış mı?
gelsin değiştirsin.
Barış mı?
Barış.
Barış mı? Tamam.
Ya abi çık. Allah Allah.
Oğulcan hadi hadi.
Gidiyor bir de ya.
Ee,
Bak götündeyim vallahi vururum ha.
terbiyesiz.
Vur, neye uğraşıyor?
Ama ne sokayım ya.
Mo ver, yol ver,
Geç
Geçtim.
yol ver, yol ver.
geç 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 geç. Ya sus kapat çeneni sikeyim.
Sus lan.
Geç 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 geç.
Ucu ucuna geçiyordum.
Şu gelen kim? Oğulcan geç.
Barış yaptık, barış yaptık, barış.
Geç hadi yeterince düştü.
Bekle, bekle.
Düşürdüm yeterince. Ananı sikeyim.
Enes geç.
O şükür ben tır alabiliyorum
Buyurun.
Sana vururdum da neyse.
artık. Kaan beni görünce kaç. Ee, seni fark etmesem vurur çünkü.
Şu kim?
Az daha vuruyordum.
Ben de Muhammed'i görünce kaçayım.
Ahmet dur.
Ananı sikeyim.
O kadar geldim buraya kadar.
Düştün mü?
Düşmedim.
Amına koyayım.
Lan bana niye?
Kanka çok güzel geliyordun, dayanamadım.
Ananı babanın.
Ne? Manyak ya.
<laughs>
Bana anlat gebeş kaplumbağa bana.
Aa, havada beni yavaşlattı anasını satayım. Bu nasıl bir şey lan? Geç.
Hakan dur yavaş. Zaten araba bok.
Aa hakikaten lan ben de yavaşladım.
Ya abi bu arabanın freni mi yok anlamadım.
Bu arabada çarp. Bu arabada çarpmıyorum. Çok yavaş.
Seni durdurmak için önüne atladım.
Ya.
Haberin var mı?
Ya sen nasıl bir kralsın ya.
Çok, çok hızlı geldin demek ki.
Dur çekilin gideyim de ben siz oynayın. <laughs>
Gel. Gel geç.
Aha düşmedi. Tamam devam.
Aa, <laughs> ya Muhammed. Ay Muhammed diyorum, kaplan götüne koyayım bu.
Oğlum bu nasıl face to face ya?
Neredesin sen? Gel buraya, buraya gel, buraya gel. Buraya gel.
Abi yürü bas bas bas.
Ne oldu, beğenemedin mi falan demiş.
Beğenemedim vallahi. Bu nasıl map? <laughs>
Bir dakika ne oldu? O ne lan? Mevlana gibi döndü önümden anasını.
Şu kim? Aa oğlum. Geç geç geç.
Geç.
Oyun olsa da bir elli.
Sen geç.
Beni salar mısın? Teşekkür ederim.
Seni siktim. Seni siktim. Bekle geliyorum. <laughs> Bekle geliyorum.
Vur roketi.
Ben orada herkesi geç dedim. Seni sikeceğim.
Geç mi dedin?
Aa, hayır hayır.
Git git. <laughs> Siktir git.
Hadi. Hadi yavrum. Hadi ay aa.
Hakan'a bak. Vay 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 vay.
Altı yedi.
Kabul etsen attığım şeyi.
Dur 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 dur.
Aa, Gumball'ların arabası oldum.
Geç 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 geç. Çabuk geç.
Siktir git. <laughs> O ne lan?
Ha?
Aa düştüm abi. <laughs>
Trakazı yapsana trakazı.
Hay senin ya.
Ayda. Tamam.
Tam araya girdim.
Go go go.
Tank
Ne oldu?
Abi kaç şunlardan kaç.
gitmiyordu ha. Baga girdi gitmedi.
Sen geri tuşuna basmışsındır. Düz geldi çünkü.
Videodayım şu anda.
Hayır hayır.
Bitince geleyim mi?
Lan gidin.
Tamam sıkıntı yok. Yemek koyamıyorsun.
Bir dakika.
O ne ya?
Gidiyoruz da.
Ha tamam yemek koyamıyorsun.
Bir dakika İsmet geldi.
Tamam yemek koyamıyorsan ne yapayım anne?
He.
Yapacak bir şey yok.
Oyuna gelmiş.
Şimdi.
Lan yavaş yavaş.
Hayır hayır.
Hayır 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 hayır.
Kaplan. Aman diyeyim.
Aa, düştüm aşağı.
Aman diyeyim kaplan.
Muhammed sen niye böyle yap- yaptın?
O tank ne lan? Bu tank ne lan?
Ay. İsmet ne oldu lan? İsmet düştü.
Ay aman ya.
Fren bastım da durmuyor.
Allah. Aa.
Ah mı?
Düş- Düşüyordum az daha. Ona şey yapıyorum. Sen niye aynı araçtasın hala Muhammed?
Ben
F altı.
Geçemiyorum ki.
de anlamadım.
Yarram çarpma işte ilerle. Vuracaksın. Bak ben de vururum. Ben de vururum. Ben de vururum. Ben de vururum. Ben de vururum.
Ee, kim o?
F bir emanet.
Hakan.
Neyse.
Hakan. Seni var ya.
Hadi.
Seni var ya. Hiç küfür ederdim de neyse. Ağzımı bozmak istemiyorum.
Düştün mü lan bak?
Evet.
<laughs> Bassana bir ya.
Oyun olsa da bir elli.
O dursun, geliyorum.
Yok arkadaş oyun ekranı gelmiyor.
Hakan'cığım yapma.
Oğlum insan bir bekler lan.
Tekerek soktu amına koyayım gene ya.
Tanklı zor ya.
Aa, aa.
Vurma ba- vurma bana. Ananı.
Ya buradan geçilir bu arada.
Lan.
Haritadan çıktım. Oğlum nasıl, nasıl bir bug bu ya?
Hayır.
Ananı sikim.
Hı.
Seni yavaşlatıyor. Rampaya gel. Git lan. <laughs> Ya beni düşürmeyin.
Biri düştü aşağı bak.
<laughs>
Bak onun uçuşu nasıl biliyor musun? Rampaya git. Rampada dur.
Rampada ya.
Ah.
Ne yapıyorsun lan?
Kim o lan? Bir dakika.
Dur abi.
Hayır hayır hayır.
Aha. Korktum götüm tutmuştu.
Lan <laughs> adama bak.
Ya.
Olcan abi bir dakika.
Ha, Hakan'ım gel buraya.
Kaan'ı davet edemiyorum.
Tamam, kabul etmem.
Hakan gel buraya Hakan.
Neredesin ki sen?
Amına soktumun Kaan'ı.
Götten yiyor şu an.
Ben bir şey yapmadım.
Of çarpmayayım diye düştüm aşağıya.
Ben hep gerideyim ya. Neden ben böyleyim ya?
Kaan'ı düşürene
Aa,
Tamam yolu açsana sen.
ellerinden öpeceğim.
Yo öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok arkadaşlar, Allah Allah.
Sen yolu aç, sen yolu aç.
hep düşüyorum.
Ben
Ee, düşüyorum. Sonuç olacağım.
Sikerim seni ha.
Ya.
Dur dur tank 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 dur tank dur tank.
Bu arada
Tank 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 tank.
ben
<laughs> Sağ ol. <laughs> Borcum olsun Enes.
valla vururum da borcum olsun.
Enes borcum olsun. Öyle borcum olsun sana.
Hı. Tamam. Face
Bir,
Oğlum git diğer taraftan ya.
to face'te olur.
bir gün sikmem.
Aha arabam geldi.
<laughs>
T yirmi bebeğim. Gel buraya.
Hakan sana ne oldu?
Bir şey diyeceğim, tankta ateş ediliyor.
bana bir şey olmadı. Ben o zevki sana yaşatmayacağım.
Aa!
E, Efe uzunca basınca mı?
Allah Allah. Vay. Öyle diyorsun ha?
Hı.
Enes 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 tankta ateş ediliyor Enes.
Neredesin sen, gel buraya.
Hadi ya.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Enes beni aşağı atmaya çalışıyorsun da atamıyorsun da. Ne kadar beceriksizsin.
Mal.
Yok be ya.
Ben attım Enes, rahat ol.
Ben at, ben ben atsaydım atardım.
Diğer taraftan kesin.
Ama şimdi
Ama ben at... Gerçi ben atmadım.
Kaan.
Geçemedim, vallahi geçemedim.
ama şimdi şöyle bir şey var. Ee, Enes abilerine söylerse böyle olmaz.
Vallahi geçemedim. Bak vallahi diyorum.
Ya oğlum. Kanka sen altıma girdin.
Kime, kime kim böyle söylerse olmaz.
Yo.
Kanka, ya kanka sen sen altıma girdin.
Bekle. Geç.
Her gece siktirdiğin gibi burada. <laughs>
Hayda neler diyorsunuz hocam?
Şey dediğini anlamadım ben Kaplan. Ay Hakan.
Diyorum ki abilerine söylersen böyle olmaz ki.
Yok be ya, gene espri
Hayır
Ya şimdi
yapıyor ya.
hayır hayır.
ya sen kan kan kusura bakma, dalayarak da sen yaptın orada.
<laughs> Ayıp ediyorsunuz ha dalayarak falan, çok ayıp oluyor.
Hayır.
<laughs> Sen vurdun kanka.
Kim diyor tank ateş ediyor diye?
Ben.
Efe uzunca basınca ateş ediyor.
<laughs> Ya rahat ol, ben geçiririm.
Hı.
<laughs> Bu kim?
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Hayır be ya.
Hadi benimki benim yaptığım dal yararlık, yarraklık. Tamam hadi. Senin yaptığın ne?
<laughs> Ekstrem dalayaraklık.
Kaplan, kaplan, kaplan.
Aa, sana mı vurdum ben Enes?
Ananı sikeyim.
Elin ben.
Enes bu şey olmaz, borcum devam etsin. <laughs> Ben
Oha oha.
Ya.
oğlum
Durun durun durun.
Yeterler ya.
Hakan ben yanından geçmeye çalıştım ama. Aa geçebilmişsin.
Sıkıntı
Helal olsun, götüne
Geç geç
yok.
koyayım o zaman.
bundan geç. Ya.
Bu geçen playlistin şeyi. Benim birinciliğimi çaldın sen.
Kim?
Aa, sikeceğim ben buranın geçişi çok zor ya.
Ha, Enes birinciydi bu arada geçen playlist.
Evet evet.
Ben şu an arkandayım farkındaysan.
Hadi ya.
Aa, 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 aa. O ben değilim, o ben değilim. Kaçın. Yapma, yapma.
Gel buraya.
Hakan
Araba son anda kaydı. Anasını avradını sikeyim.
Ben seni düşürmedim, gene iyisin.
Araba son anda kaydı ya.
Düşmedi değil mi Oğulcan?
Yok patlamadı.
Yapma. Oha nasıl geçtim lan ben oradan?
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Ya Allahümme salli.
Ne oldu oğlum?
Ya boş ver, sorgulama ya.
Bekle, bekle.
Hakan sana bir şey demiyorum ben. Çok kötü geliyor, çok kötü geliyor.
Hakan seni seviyorum ben.
<laughs> Beni mi seviyorsun?
<laughs> Hakan.
Anlaşabilirdik.
Hakan dedim amına koyayım. Hemen üstüne alınma.
Anlıyor musun? Anlaşabilirdik.
Sen, sen bana kurban ol.
O ne ya?
Beni kaç kere düşürdün iki iki kat.
Hayda.
<laughs>
Kardeşim kurban ol diyorsun da ben
Üzgünüm Hakan orada vuramayacak.
Ah be. Ben vuracaktım.
O aha bunu dedi, kendisi kurban oldu.
Şurayı deneyeceğim bir daha.
yok da yani ben
Ah, ah, ah.
Amına koyayım ya.
Denenmiyor.
<laughs> Beni düşürme uğruna düştü piç.
ben mesela Dildo tanrısına inanıyorum.
Seni düşürmeye oynamadım. Tırın altına girdim.
Ne olacak şimdi?
Keysen sikik.
Hakan'cığım.
Efendim?
Nasıl canım?
İyiyim.
Fıttığını yerim. Geç. Diğer yandan geçsene yarrağımın kafası.
Ya nasıl ya?
Diğer yandan geç.
Kafayı yersin ya.
Oha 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 ne oluyor lan?
Ha, mısına koydum. Geç Enes.
Teşekkür. <laughs>
Ne demek her zaman.
Hakan hayır. Hayır hayır.
Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Özellikle ben hayır. Ah, özür dilerim. Teşekkür ederim.
Şerefsiz.
Çok iyiydi.
<laughs>
Allah'ım.
Allah bir dakika lan. Şeyi, e, Kaan'ı Kaan'ı.
<laughs> Muhammed <laughs> kusura bakma.
Ananı, ananı, ananı,
Kaan'ı durdurun. Kaan'ı durdurun. Birinci Kaan.
Yok.
Abi oradan nasıl
ananı bacını sikeyim.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
çıktın ya?
Ya herkes Kaan'a vursun. Birinci,
Hakan.
Hayır, hayır, öyle bir şey yok.
kim birincisi sikin. Birinciyi sikmek.
Ben niye bir şey söyleyeceğim. Hep birincilikte ben ben birincilikte bu aklınıza geliyor. Anlamıyorum yani.
<laughs>
Aklınızı şimdi ha.
Enes şimdi gördün mü?
Biz şeyiz ya. Ekibiz ya biz.
Ben sana yapıyor mu?
Ekip dışıları sikiyoruz. <laughs>
Hayda.
Vay
O kim?
Ha.
amına koyayım.
Muhammed benim önümü açtı. Helal olsun sana.
Arkadaşlar hep ben birincilikteyken oluyor bunlar. Sokacağım ha.
Ananı sikeyim.
Arkadaşlar ha, Hakan beni düşürüyor.
Sen beni düşürecektin değil mi?
<laughs> Evet evet evet.
Hayır ben seni
Ama ben Enes'i düşürüyorum, hadi bakayım.
şerefsiz. Bırak beni.
Muhammed geç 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 geç.
Bırak beni. Bırak peşimi. Pis mutant.
Amına koyayım senin.
Oha oha.
<laughs> Oğulcan seni burada durman atar.
Ya bilerek durmadım orada, kaza yaptım.
Bana ne amına koyayım, beni ilgilendirmiyor.
O dedi bitirecek Kaan'ı, haberiniz olsun.
Yo, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Kaan'ı yakala, Kaan'ı yakala. Yakala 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 yakala.
Hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey var.
Bitiriyor bitiriyor.
Var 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 var.
Öyle bir şey yok.
Bitiriyor valla.
Öyle bir şey yok. Vallahi öyle bir şey yok.
Yakalayın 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 yakalayın.
Yalan söylüyorlar.
Yakala yakala yakala.
Yalan söylüyorlar.
Geldim geldim.
Yalan söylüyorlar.
Hakan'cığım gel şimdi canım.
Ya hayır ya.
Dur dur ben geçeyim dur. Dur.
Neredesin? Buraya gel.
Sana hamısını yedim. Dur. Dur ne olur dur.
Ya.
Lan düşürün birinciyi. Floor Maker Wolf'u düşürün.
Aa! Oğulcan sen. Oğulcan kaşarlık yapma, Oğulcan düşürün. Aa geçti.
Yeah.
Ben ben Oğulcan'ın ikinci olduğunu bilmiyordum.
Hayır. Ya.
Oğulcan adamın birinciliğini çaldın.
Ben
Bari ben bir ikinci olayım.
Ah canım.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Adama bak ya.
Kaan'ı düşürseniz ikinci olayım. Kaan'ı düşürseniz ikinci olayım.
Ana dokunmayın, basunu atacağım.
Niye ya?
Lan!
Ben ne yaptım ya?
Düştüm ya.
Bana ne ya?
Nasıl düştün lan? Ah be.
Ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım ya?
Kaplan.
Ne ya?
İyi misin?
Amına koyayım Enes, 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 Enes. Biz o kadar birbirimize destek verdik. Piç. Burada mı düşüyor?
Mahsun abi düştüğün,
Görev tamamdır.
Ha abicim.
<laughs>
Ha İsmet.
düştüğün durumu sikeyim abi.
Gel lan buraya. Gel buraya.
Eğlendim ya.
Bu kim? Hakan amcığını koyayım Hakan.
Abi
Üçüncü bir face face var mı?
Hı.
Bir daha açsanıza.
Geçsene.
Kaptan bence güzeldi.
Var var. Başka face to face var.
Var mı?
Var var.
Tamam çok iyi.
Lan!
<laughs>
Oğlum orası çok kötü ya.
Gelme lan arkamdan.
Bana çok güzel oldu.
Güzel.
Bu böyle bitmez.
Evet böyle anlaşabiliriz bence de.
Bakın şimdi ne yapıyorum? Ay'a çıkacağım. İlk Türk olacağım.
Ananı sikeyim.
Bakalım şöyle. Bayağı iyiydin ya.
Aa.
İsmet hala katılamıyor mu bize?
Yo oyunda şu an.
Aa, Hakan
Oyunda sadece izliyor.
Ha.
Hakan geç.
Oha.
Porno.
Enes yapma da aşağını yemiyorum.
Bu arada yapılan büyük bir haksızlık vardı bana.
Bu arada haklısın gerçekten.
Hayır. Hayır.
Gerçekten haklısın. Sonuna kadar hak veriyorum. Benim bir şerefsizliğim oldu orada.
Yo bak birincili ne zaman birincilik elimde olsa birisi diyor ki birinciyi düşürelim, birinciyi düşürelim.
Flowmaker şerefsizdir. Ya Muhammed siktir git. Siktir git.
Flow'u sadece D N F yapmaya uğraşacağım.
Gel lan buraya.
Muhammed abi düşür şunu Allah aşkına.
Niye ya? İsmet ne derdin var bende? Pezevenk seni Muhammed'e karşı savundu bir de gelmiş düş, düşür diyor. Siktim belanı.
Tamam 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 tamam.
Yo siktim belanı.
Hakan amacın ne senin?
Koş koş.
O rampayı niye kullanmaya çalışıyorsun?
E çünkü gidebiliyorsun oradan.
Ha?
Aha! <laughs>
Hayır, rampaya oturup ne oluyor lan?
Aa,
Ha, ha, ya.
Yerin altına girdi kaplan.
Aa, aa, aa.
adam kazanamadı.
Oradaymış.
Orayı D N F başladı.
Ben de diyorum final nerede? Final nerede diyorum.
Aa, aa, aa. Ananı satayım.
Aa.
Yetişebilir miyim acaba?
B N F Hakan Enes Muhammed.
Lan.
Ha.
Helal olsun Mahsun abi.
Kardeşim ben zaten eğlenmek için oynuyorum bunu.
Ne olacaktım?
Birinci değil.
Ya kanka biz orospuluk için oynuyoruz. Orospu ol.
Aa. Tüh.
Hmm.
Pankarta karşı mı yani?
Neyse kanka sıkıntı yok.
Niye bitirdin kaplan seni?
Sıkıntı yok. G T A'dan sonra parasıyla gelebilirsin. Orospuluk yapabilirsin bana.
<laughs>
Yok.
Hayda.
Yok.
Neler
D N F oldum
Kalsın.
diyorsunuz hocam?
ya.
Öyle.
Bak kaç mı bu, bu ya? Yeter.
Ben kaçıyorum.
Neler diyorsunuz hocam?
Dört.
Bunun linki nerede?
Yatacağım.
Ayıp.
Atarım. E, OnlyFans da var benim,
Yatacaksın mı?
Ha.
atarım.
Ama yasaklandı OnlyFans.
Şşş, Muhammed
Poşet kaçak.
Az siktir be.
kaçıyormuş ya.
Dolu.
Ee, arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen like, yorum atarak özellikle abone olarak destek olmayı unutmayın. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.